Hatice misafir evladımız söyler. Selamun aleyküm hocam. Hocam Allah rızka kefilim diyor. Evet. Hiç şüphemiz yoktur. Tabi. Peki açlıktan insanlar ve çocuklar ölüyor diyor. <laughs> Evet. Açlıktan ölüyor. Allah Teala bazı kavimleri helak ediyor. İçlerinde iyileri de var. Onlar da gidiyor. Çünkü onlar da ona uydu da ondan. Hazreti Musa aynen benim söylediğim gibi diyor ki Allah-u Teala'ya. Ya Rabbi, senin helak ettiğin kavimler içerisinde iyiler de vardı. Onları niçin helak ettin? Derken Hazreti Musa'nın ayağını karınca sarıyor, karınca. Bir tanesi de ayağını ısırıyor. Hazreti Musa o karıncanın ayağını ısırmasının acısından vurunca birçok karıncayı öldürüyor. Allah-u Teala da Hazreti Musa'ya, ya Musa senin ayağını diyor bir karınca ısırmıştı diyor. Niçin öbürlerini helak ettin diyor, öldürdün. Şimdi Allah-u Teala da bizlere insanların ne durumda olduğunu, onların kaderleri öyle. O kaderini yaşıyor onlar da. Bizlere de acıma duygusuyla onlara karşı olan sevgimizi, muhabbetimizi, iyiliğimizi veyahut onlara karşı kinimizle biz de kendimizin nasıl bir insan olduğumuzu ispatlıyoruz. Görmüyor musun? Kurbanlarda etlerini gönderiyoruz. Efendim onlara yardımda bulunuyoruz. Yiyecek içeceklerini veriyoruz. Birbirimize yardımda bulunuyoruz. Etmesek ne olur? Ha, kapımıza gelmiş birisini ihtiyaç sahibi ise siz ihtiyaç sahibine istediği zaman verin diyor. Bu durumda biz bunları görüp de kendi yaşantımız içerisinde onlara karşı duymuş olduğumuz duygularla da hesaba çekileceğiz. Yapmış olduğumuz fiili icraatlarla hesaba çekileceğiz. O duygular karşısında. Bak senin karşında böyle açlık çekerken sen karşında zevk-i sefayla yemek yedin diyecek. Veyahut da diyecek ki bak biz bunları bu açlıkla imtihan ederken sen ona kardeşin sıfatıyla yardım ettin. Allah'ın kuludur diye yardım ettin. Bugün derecen budur diyecek. Ya ne güzel. Bunlar bize hep ibret, ibret. İbreti alem. Hazreti Allah-u Teala Firavun'u Kızıldeniz'de boğdu. Senin cansız vücudunu biz diyor bugün kurtaracağız. Alemlere bir ibret, bir yad olarak bırakacağız diyor. İngilizler buluyor. Kayanın üzerinde Kızıldeniz'de getirip İngiltere'de, Londra'da Medyum Müze'de teşhir ediyor. Evet. <clears throat> Ne güzel değil mi? Her şey bir ibret.